Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Koronadan sonra okul hazırlıklarımız başladı. Öğrencim.
Hayır, istemiyorum.
Ah!
Okula gitmek istemiyorum.
Olmaz.
Okula gitmek istemiyorum.
Gel buraya.
Okula gitmek istemiyorum. Hayır. Hayır.
Neden bebeğim? Ben geleceğim. Bak ben geleceğim ve yanında oturacağım böyle, tamam mı okulda? Tamam mı?
Hayır.
Teneffüslerde dışarıda olacağım. Teneffüste için rahat olsun. Bak hemen kapının dışında olacağım.
Hayır.
Öğretmenine söylersin. Aramızda sadece bir kapı olacak hani.
İstemiyorum.
Tamam, ben de yanında duracağım. Aynı sırada oturacağız böyle, tamam mı? Öğretmenden izin alacağım. Özel izin çıkartacağım. Gideceğim Milli Eğitim özel izin çıkartacağım ve yanında oturacağım senin, tamam mı aşkım? Arkadaşlar evde kalmaya o kadar adapte olduk ki. Sizde durumlar nedir? Okula gitmeyi çok mu istiyorsunuz? Ceylin, Poyraz ve ben gibi çok mu heveslisiniz? Yoksa Buse gibi annenizden ayrılmak istemiyor musunuz? Okula gitmek istemiyor musunuz? Hadi bakalım bunları konuşalım, tartışalım canlarım. Herkese merhabalar. Oyuncak bebek, okul eşyaları, açık artırma challenge'ımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, işin şakası arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Benim biliyorsunuz ki 1500 liram var. Logo tahmin yarışmasında bir farklı ben kazanmıştım ve 500 liranın sahibi olmuştum. Her zaman gibi şaşırdınız mı? Hayır.
Benim çok şükür elhamdülillah alnımın akıyla 1000 TL'm var. Ve o 1000 TL ile çocuğumun okul ihtiyaçlarının hepsini alacağım. Onu eksiksiz bir şekilde okula göndermeyi başaracağım.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Senin alnın akıyla benim alnımın sarısıyla mı anne?
Baba parasıyla olmasın 1000 lirası, kalan 1000 lirası, 500 liraya kazanmış olabiliriz.
Zekam ile logo tahmin yarışmasında zekamla kazandım.
Evet arkadaşlarım, yaş fark etmez. Zekamızı kullanarak istediğimiz yaşta olalım, hep kazanırız.
Arkadaşlar çok sevmişsiniz iyi kötü challenge'ı. Bu yüzden yine iyi kötü challenge yapıyoruz. Yani bir...
Yani kaybeden yok, iyi kötü var.
Evet ama iyisini pahalıya alan, kötüsünü ucuza alan, yani çok dengeler şaşacak bu oyunda.
1000 TL ile en iyi kombini ben yapacağım.
1500 lira tabii ki de ben yapacağım. O zaman ilk ürün gelsin. Wow!
Wow, wow. Bu arada gözümden kaçmadı arkadaşlar. Nisan bebeğimin okul formasına bayıldım.
Evet.
İza'nın okul formasına da bayıldım. Önce lütfen bunu konuşalım mı arkadaşlarım? İza mı, Nisan bebek mi? Hangisinin okul kombini sizce daha güzel?
Şimdi hangisi iyi hangisi kötü ona karar vermemiz lazım. Bence pembe olan iyi olsun.
Ben pembe isterim zaten.
Tamam. O zaman pembe için açık artırma başlıyor. Fiyatı öğrenebilir miyiz?
50 dobi.
Aldım gitti.
100,
200.
150.
200,
Bu kere bu sana çok böyle pembe pembe böyle bayılırsın bence.
200, 250'dir.
250.
Ben de 125'e diğerini alırım. Sat. Sattım.
Hayır.
Tı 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 tı.
Ya blöf yapmıştım. Çok parası var. Bitirmeye çalışıyordum.
125.
Tamam, sen benim yerime de versene. Hadi ne olur ver ya.
Hayır. <laughs> Ay yalnız çok param.
Ama okul için, ama okul. Bir okul hediyen olsun bana ya.
250 vereceksin. Evet. Arkadaşlar bu beni çok açacak renk olarak çok uyumlu olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Wow, çok mutluyum. Pembe pembe beni zaten bayardı ya. Evet. 125 liramı harcadım. Annem de 250 lirasını harcadı. Sıradaki ürün gelsin.
Wow!
Wow.
Tabii ki turkuaz içi dolu kalemli kutusu benim olmalı.
İçi dolu rengarenk ve hatta bir tane kalem göstermek istiyorum. Kalemlerimizin ucu açılıyor arkadaşlar. Süper. Bunu istiyorum.
Ben de istiyorum.
O yüzden iyi bu, kötü bu. İyi için fiyat
50 dobi.
Aldım gitti.
100, 150,
120.
Satıyorum, satıyorum, sat.
200. Bu kalemleri bir daha bulamam.
Satıyorum, satıyorum, sat.
250.
Alsın. 125 ben diğerini alırım.
Tım.
Tamam süper.
Öcümü aldım sonunda.
250. Öcünü aldım da benim 1500 liram vardı.
125 değil mi?
Evet.
Tamam 5 lira alayım. Sen de ne yaptın biraz önce 5 lirayı?
Ben 5 lira mı almadım parasını?
Tamam. Ben istiyorum ama. Sen burada çok para olduğu için almamış olursan benim 5 liram kıymetli.
Yok.
5 liranı sonra alırsın.
Çantalarınıza koyun.
<gasps> Çok güzel. İçinde 6 farklı renkte kalemin olduğu bir kalem kutum oldu.
Şu an için boş olduğuna bakmayın. Birazdan dolduracağım kalem kutumu da çantamı da. Ve okula tüm malzemelerim eksiksiz gideceğim.
Aynen öyle. Kesin öyle olur. Evet. Sıradaki ürünler gelsin.
Wow!
Wow.
Deftersiz bir öğrenci olmaz.
Olmaz. Şimdi iki tane matematik defterimiz var. Bana sorarsan ve 14 yıllık eğitim hayatıma güveniyorsan.
Ben söyleyebilir miyim kendi?
Dur bak bak.
Buse'cim 23 yıllık anneliğime, 40 yıllık öğrenciliğime güveniyorsam, hep öğrenciyim ben.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Evet.
Öğrenmenin sınırı yaşı yoktur. Matematik defteri kareli olur ve spiral telli olur.
Şimdi şöyle bir şey var. Spiralli olan çizgisiz, spiralsiz olan kareli. Ben hatta yarı çizgili. O zaman şöyle diyorum.
Çizgiliymiş.
Ben spiralli diyorum.
Diyorum ki ben spiralli diyorum.
Spiralli iyi diyoruz biz.
Ben de spiral ediyorum.
Ben de spiralle diyorum.
Çok havalı değil mi?
Çok.
Böyle mesela arkadaşım bak ben çok yapıyorum onu sağ olsun Aleyna ve Elif bana çok fazla veriyor. Diyorum ki defterimi unutmuşum bugün diyorum böyle cart yırtıyorlar veriyorlar.
Yırtacaksın sandım ya.
Evet.
Yırtmayalım lütfen.
O yüzden bu benim olacak.
Evet. O benim olacak.
30 lirayım.
50.
70, 125,
100.
200.
Satıyorum, satıyorum, sat.
Hayır 150.
175.
Neden böyle 25'ini çıkıyorsun ya?
Acaba 175 bölünebilir mi ikiye?
Verilemez diye <laughs> öyle bir fiyat.
200 tabii ki de.
250.
Alsın.
Sattım.
Evet, benim daha çok param var. Ho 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 ha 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 hi hi.
Ben bu defteri daha çok seviyorum.
Spiralliyi aldım.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Burası tek tek tutkalla yapıştırılmış ve bir tülbent sarılmış. Bu defter bana babamı hatırlattı. Babamın defterleri böyleydi.
Babanı hatırlatabilir de çizgili bir deftere matematik işlemi nasıl yazacaksın?
Şöyle 4 dersim burada yaparım ben. Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve din kültürü. Bütün derslerimi bu defter içine sığdırabilirim.
Fen bilgisi nereye gitti?
Fen bilgisi ilkokulda yok. Daha ben vardır.
Sosyal bilgiler de yok. Hayat bilgisi var.
Bizim okulda var.
Yok.
Sizin okulda yoksa yok.
Fen bilgisinin olmadığı okul mu olur arkadaşlar ya? Benimki efsane spiralli.
Çünkü ben fen bilgisinden hep kalırdım burada.
Bir kere şöyle bir şey var. Fen bilgisi ve matematik kesinlikle kareli defter kullanılması gereken derslerdir. Eğer kareli defter bulamıyorsanız öğretmen der ki çizgisiz alın. Siz kendiniz karelere bölersiniz ve onu kullanırsınız.
Benimki de hazır zaten eline çizilmiş. Bir tek boyuna çizivereceğim yani.
Pek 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 pek. Evet.
Defterimden çok memnunum.
Ben daha çok mutluyum.
Az harcadım, güzel defter aldım. Hem de en dayanıklısı. Nedir öyle teller bir yerime falan batacak ya.
Hiçbir yere batmaz. Sıradaki ürün gelsin.
Wow! Tabii ki silgili kalem benim. Gerçek silgili kalem benim ama çok güzel de bunu ben istiyorum.
Evet, çok iyi. Çok iyi. Onu istiyorum. Fiyatı öğrenebilir miyiz?
10 da bir yeter. 10 yeter.
30 da bir.
50.
70.
100.
150.
Al senin olsun. Çünkü
Teşekkür ederim.
Sattım.
aynı kalem. Sadece silgisi yok. Benim kalemimin de arkasında silgi var, yeter.
Ben aslında sana bırakacaktım onu.
Bir şey söyleyeceğim. Çünkü ben yanlış yapmam.
Harikasın.
Yanlış yapmayacağım için silgiye ihtiyacım yok.
Arkadaşlar 150 liraya hem kalem aldım hem de silgi aldım. Çünkü ben bunları ayrı ayrı kullanacağım. Çok iyi oldu. İki ürün birlikte almış oldum. Ben de çantama... Aa, ben de kalemliğimin içine atayım. Daha bir tane çünkü. Tek kalemle. Benim kalem kutum kapanmıyor arkadaşlar. Sıradaki ürünler gelsin.
Wow!
Wow!
Yine çocukluğum, yine çocukluğum ve gençliğim ve şimdiki zamanım. Adeta bir tünelin içindeydim.
Kesinlikle şeffaf olan. Şeffaf cetveller her zaman daha kullanışlı çünkü nereyi çizdiğini görebiliyorsun.
Tahta cetvel de her zaman...
Ay korkunçtur.
Evet arkadaşlar. Böyle bir anısı var maalesef tahta cetvelin. Güya eskiden hiç öyle bir şey yok bence. Öyle bir şey yapmaz asla öğretmenlerimiz, asla öyle bir şey yapmazlar.
Ben görmedim.
Güya böyle bilemeyen ya da yaramazlık yapan öğrencileri böyle ellerini böyle dokundururlarmış. Bence hiç öyle bir şey yok ama böyle bir hikayesi vardır bunun. Ama ben onu yine de istemem. Tahta olduğu çünkü kırılabilir. Bunlar asla kırılmıyor. Böyle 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 bizde de var ya, asla kırılmıyor.
Evet. İyi o zaman şeffaf diyoruz. Fiyat öğrenebilir miyiz?
Şeffaf.
10 da bir.
Aldım, al al.
20.
5 lira zaten borcun vardı. 5 lira.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Ye 30.
30. Tamam alsın.
Sattım.
Hayır ya.
Ben tahtayı aldım. 10 liramı verdim. 5 liramı sen dedi zaten. Bunu da aldım. Hadi ver bakayım.
Kaç veriyor?
30 veriyorsun.
Ya 20 versem.
30 veriyorsun.
Hadi 20 vereyim.
30 veriyorsun. Cetvelini de çantama attım.
Hadi.
Sıradaki ürün gelsin.
Oo.
Wow! Ben hiç kalem kutumu kapatıp çantama tekrar koymayayım. Şuracıkta duruversin.
Bu ne İkisinin farkı ne? O elindeki yazıyor. Gerçekten yazıyor.
Gerçekten yazıyor.
30 da bir.
50, 150, 250.
100. 200.
Yazmıyor kalemin, yazmıyor.
Satıyorum, satıyorum.
Bak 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 bak.
260.
270.
280.
Alsın.
Sattım.
Sıradaki ürün gelsin.
Wow.
Kırık makas vs düzgün makas.
Çok güzel.
Kırık makası ne yapayım kardeşim?
Kırık makas mı?
Kırık makas. <laughs>
Neden <laughs> kırıkmış bu? Kırık değildir. Düzelttim.
Ama yine de oynak yani.
Düzelttim.
Evet, yine de oynak.
Yine de oynak. Evet.
Yani bak.
Kesmiyor.
Şakırt şukurt şakırt şukurt.
Evet, evet, evet.
Evet. Düzgün makas gerçekten güzel bir makas.
Evet. Çok güzel.
Fiyat
10 da bir.
Bunu kalem kutumun içine koymayacağım. Buraya koyacağım Buse.
10, 30, 50, 70.
20, 40, 60. Senin olsun.
Ver.
Sattım.
Kırık makasını tamir ettim.
O zaman sıradaki ürün gelsin. Wow! O altılı kalemi istiyorum.
Altılı krayon vs bir tane fosforlu kalem.
Ya.
Ben o altılı kalemi istiyorum.
Ne yapayım ki ben? Başlık çizerim ama sarı olduğu için çok da belli olmaz ama bu altılı krayon benim olmalı. Boyalara tutkumu bilirsin Buse'cim. Ne olur buna engel olma.
Fiyat.
Fiyat.
10 da bir.
Al canım. Alayım. Al
Satıyorum, satıyorum,
Hayır, 20, 20, 20, 20, 20.
al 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 al. Ama bekliyorsun ama 30 al. 30 bebeğim.
20, 30, 40, 40, 40, 40.
60.
70, 90.
80. Senin olsun.
Ver.
sattım.
Altılı boya kalemim oldu arkadaşlar. Renklerini sayalım mı? Kırmızı, mavi, sarı, mor, turuncu, yeşil. Woohoo! Harika.
Size kalem kutumu dolduracağımı söylemiştim.
Ben de kalem kutuma hiçbir şey sığmayacak kadar dolduracağımı söylemiştim. Doldurdum.
Sıradaki kırtasiye malzememiz gelsin.
Gelsin.
Wow!
Wow.
Harika pöyler.
Ama içinde bir vay canına.
Bir tanesinin içinde bir sürü kağıt var.
Biri dolu. Bir şey diyeceğim. Birisi galiba ödevler yapılmış, konulmuş hazır. Bize kaynak olması için, diğerinin içi ise Bomboş.
Bir sürü kağıt var. Boş müsvedde A4 kağıtlar. Diğerinin içi boş. O zaman iyi olarak pembeyi seçtik.
Hadi bakalım.
Fiyat?
50 dobi.
50 de vermem yani buna.
Ben de vermem 50.
İyi tamam 30.
Kaynak için giderim kütüphaneden kaynak bulurum.
30 da vermem ben buna ya.
İyi 20.
30'du ben asla.
10'dan aç sen.
Ay 10.
Al, al, al 20'yi.
20. 20 dedim ben.
Ben 20 dedim.
Ben dedim ilk.
30 o zaman.
40.
Kız zaten 30 demişti. Tamam 40'a sen al.
40. Al ver.
Sattım.
20'ni de ver.
Sıradaki kırtasiyemiz gelsin. Wow!
Wow.
Kalemlere doymuyorduk biliyorum. Arkadaşlarım sizler de kalem düşkünüsünüz. Çok seviyorsunuz kalemleri. Tabii ki bu dolma kalem.
Dolma kalem neyse tükenmez kalem. Fiyat dolma kalem için
10 dobi.
Al, al, alırım.
20.
Al senin olsun.
Sattım.
Al, al.
Şuna 30 liramı alayım.
Tükenmezi de ben aldım. Tükenmez daha güzeldi. Ha ha ha. Çünkü kapı açılıyor.
Hayır, dolma daha güzel. Sıradaki ürün gelsin.
Wow!
Wow.
Fen bilgisi derslerinde bu çok faydalı olacak. Bir türlü biyoloji ve fen derslerine konsantre olamıyordum.
Kağıttan mı öğrenmek istersiniz yoksa canlı canlı 3 boyutlu maket üzerinden mi organları öğrenmek istersiniz?
Tabii ki bunun üzerinden.
Evet, iyi olan maketi seçiyoruz. Fiyat
Maketimiz çok pahalı. Hepsi el yapımı. Adeta simülasyon. O yüzden 80 dobi.
Ah, bir dakika kalbim çıktı. Şu kalbimi arkadaşlarıma göster.
Kalp çıkmıyor. Kalbimiz çıkmıyor.
Ciğerler, akciğerler tam yerine oturdu. Kaç?
80 dobi.
80 mi? Dur şu göğüs kafesini şöyle takayım.
Ay düştü düştü böbreğimiz.
Aa!
Aman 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 aman.
Ay! Tamam.
80 dobi diyor.
Yüzde ben bunu alırım.
Kaça?
100'e. Çünkü
Al.
Satıyorum sattım.
ilerideki planım şeydi. Öğretmen olmak. Bu benim işime çok yarayacak ömür boyu.
Arkadaşlar bu kesinlikle daha iyi çünkü bir kere yüzeyi silinebilir yüzey. Bunu alacağım, tahtaya yapıştıracağım. Bakın yapıştırdım. Üzerine tahta kalemimle oklar çizeceğim. Çocuklarıma, öğrencilerime anlatacağım. Daha sonra sileceğim, diğer sınıfa anlatacağım. Sileceğim, diğer sınıfa, sileceğim, diğer sınıfa. Sıradaki ürün gelsin.
Sıra spor dersinde.
Vay.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Yani beden eğitimi yapacağız. La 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 la.
Wow.
La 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 la.
Size soru. Size soru. Futbolu asıl oynayan mı olmak istersiniz yoksa sadece bayrak sallayıp tezahürat yapan mı?
Tabii ki futbol oynayan isterim. Sahada olmak isterim.
O yüzden futbol topu için açık artırmaya başlatıyorum.
Ben de.
Fiyatı 50 dobi.
Al canım benim.
Satıyorum satıyorum saat.
La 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 la.
Evet, amigo kız olmak istedim.
Evet.
Ve gayet de güzel bir parmağıma takıyorum.
Kaç TL'n var? Ay benden daha çok parasının olması.
Evet, kaç param var?
Söylemem.
Söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim. Hadi başlayalım. La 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 la.
Dersler bitti.
Vay.
Eğleniyoruz. Resim yapacağız.
Evden okula götürülen, yemek ihtiyacımızı, su içme ihtiyacımızı karşılayan malzemeler geliyor.
Beslenme.
Evet.
Gelsin.
Ve son iki bu arada.
Wow!
Wow.
Ağzı kapalı bir matarayla mı su içmek istersin?
Tabii ki de evet.
Yoksa böyle bir bardak mı? Böyle dökülür mökülür her yere. Onunla mı istersin?
Kesinlikle matara.
Ben de.
Fiyat
Mataramızın fiyatı 20 dobi.
Aldım.
30.
Aldım.
30.
Ben de 30 dedim.
Ben 30 dedim ya.
Ben 40 diyorum o zaman.
50.
50'ye alsın Buse.
Oh.
Sattım.
Alsın.
25'ini alalım.
Alsın.
25'ini alalım. Çok güzel bir mataram olmuş oldu.
Alayım. 75 TL alayım.
Bu ne ya?
Başka param yok. Bozuk param yok. Parası alayım. 75 TL istiyorum senden.
Arkadaşlar çok mutluyum. Bu arada bu matara bu çantanın içinden çıkmıştı. Yani eşleştirdim. Eşini bulmuş oldum. Sıradaki ve son ürün gelsin. Wow! Onu istiyorum.
Adeta bavul. Ben de yoğurt da istiyorum.
İçine var.
Ama fark etmez.
<gasps> Sosisli, limonata, pizza, hamburger, donat.
Ne?
Wow, wow!
Bir öğrenci bunlarla okula giderse bayram eder. Her teneffüs için bir parça yiyecek var. Hayır, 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 hayır.
Bunu istiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Fiyat, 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 fiyat.
Diyor.
100 dobi.
Sosisli. Ne güzel bir kelebekli sandviç. Pizza dilimi. Abi, bu akşamdan mı kalmış bu saçım?
Hayır, hayır, hadi. Evet, hadi.
Bir donat paralarını sayıyorsun. Evet söyle.
Evet.
100 dobi dedim.
100 dedi.
100 de ben bunu alırım. 100 liram var.
110.
120.
130.
175 TL. 5 TL borcum var sana. 175 TL ben bunu alırım.
175'ini ben alırım.
175'e sen alamazsın. Göster.
Kaldı.
Göster.
100, 150, 160, 170. 5 liram da var, 175.
Benim de var 5 liram, onu da alacağım. Satıcıda.
İkimiz bakayım. 100, 150. Eşit paramızın kalmış olması. Bunun için senden bir bilgi sorusu bekliyoruz. Bilgi sorusunu bilen alır.
Queen Bee'nin üstünde kaç tane aksesuar var?
Ya kıyafetleriyle beraber mi?
Tabii canım, her şeyi. Bakmak yok.
Kıyafetleriyle beraber tamam. Hazırım.
3, 2, 1, 7.
6.
Kime daha yakınsa o kazanıyor. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Cevap 9.
Cevabı söyle.
Evet ya, gözlüğü falan da vardı.
İşte beslenme çantasını kaptım. Wow. Evet, gördüğünüz gibi ben yine 1500 lirayla harika yarattım. Rengarenk kalemlerim, cetvelim, kalemim, boya kalemlerim, devasa bir beslenme çantam, mataram, kalem kutum, silgim var mesela benim. Ben harikayım arkadaşlar.
Ben de harikayım arkadaşlar. En güzel çantayı kaptım mı kaptım.
Hayır.
En güzel malzemeleri en ucuza aldım mı aldım. Paramın son kuruşuna kadar eksiksiz bir şekilde çocuğumun çantasını doldurdum mu doldurdum. Onu okula göndermek için hazır mıyız? Hazırız. Ve şimdi ne zamanı? Veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler canlarım, canım arkadaşlarım.
<laughs> Orada çok komik şey oluyordu, özür dileriz. Buna bakamadım.
Verin, bize de verin. Hadi arkadaşlarımıza da dökelim birazcık. Queen Bee sizin yerinizde kolonyayı kabul ediyor arkadaşlarım. Şimdi veda zamanı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Bu videonun kalp rengini unutmayın.
Oyun oynayın ve mor.
Kırmızı.
Benim de mor o zaman.
Kırmızı.
Oyun oynayın ve hoşça kalın.
Kırmızı.
Hoşça kalın.
Kırmızı.